Dikkat dikkat! Polis konuşuyor. Maltepe miting alanı girişinde bulunan vatandaşlarımıza sesleniyorum. Salgın hastalık süreci devam etmekte olup sizlerin, sevdiklerinizin ve toplumun sağlığını korumak için lütfen sosyal mesafe ve maske kurallarına uyalım.
Dönecekler abi kenara. Bir de İngiliz atı mı ne bu? Ali Bey, sizi tanıyalım.
Ben Ali Cansız, Milli Eğitim Sen Genel Başkanı. Şu anda sendikamızın burada aşı ve pcr testine karşı duruşumuzu göstermek için bulunuyoruz.
Miting henüz başlamadı. Fakat çok az dakikalar kalmasına rağmen hala bir kalabalık görmüyoruz. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Biz dünden itibaren arkadaşlarımızla konuştuk. Twitter'da özellikle buranın kaymakamlığı bu büyük buluşmayı kırabilmek için bir takım çalışmalar yapılmış gibi geliyor. Araçları alınmayacağını 3 kilometre yakında, daha sonra PCR testi olmayanları alınmayacağını.
Çeşitli medya kanalları, sosyal medya dahil.
Evet, burada zaten şu anda sosyal medya üzerinden en çok haber Twitter üzerinden kaynaklandığı için şu anda bir saat var yaklaşık. Fakat meydan istenilen bir kalabalığa ulaşmadı. Bizim için kalabalıklar çok önemli değil. Önemli olan buraya gelen herkesin bu karşıtlığı haksız bir davranış olarak göstermeleri. Sayın Cumhurbaşkanımızın çok güzel bir programda sunduğu bir şey vardı. Aşı gönüllülük esasına göre yapılmalıdır dedi. Ve Cumhurbaşkanımızı her durumda ferasetli olarak gördük. Fakat bu olayda, yani 2 güne bir PCR testi şunu bize gösteriyor. Bir kaosun oluşturulmasını. Çünkü 2 günde bir PCR testini verecek benim ilçemdeki öğretmenler şehir hastanelerine gitse inanın kaldırmaz. Yani bununla ilgili bir sonuç elde edilemez. Son gelen genelgeye göre bazı lokasyonlarda öğrencilerin de velilerin de bunu yapılması gerekiyor. Yani bunu akıllı insanların düzenlediğine inanıyorum. Yani şunu söylemek istiyorum. Bütün eğitimciler veya çalışanlar üzerinden sanki birilerini dövmeye çalışıyorlar. Bu dövülen kişi acaba kim olacak diye düşünüyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın etrafında örülmüş bir yapılanma var mı? Buna inanıyor musunuz?
Biz Cumhurbaşkanımızın ferasetine inanan insanlardanız. Çünkü ülkemizi 20 yılda getirdiği yer bellidir. Aşamalar bellidir. Lakin köprüler yapılabilir, havalimanları yapılabilir, tüneller yapılabilir. İnsanların kalbine giden köprüleri ne zaman yapacaklar onu düşünüyoruz. Bu da çok önemli. Çünkü halkımız Yani yaklaşık 70 yıldır yokluk ve sefalet içerisinde bir kesimi yaşamaktadır. PCR testini yapılması tamamen bir...
Ve aşı tabii.
İşte gavura <laughs> ya da Müslümana gavur eziyeti dedikleri bu olsa gerek diye düşünüyorum. İnşallah bununla ilgili nasıl geçmişte yanlış yapılan yanlışlıklardan dönüldüğü gibi bundan da dönüleceğine ben inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim şu: insanlar ecellerini ne bir dakika geciktirebilir ne bir dakika uzatabilir ya da yakınlaştırabilir. Aşı belki insanlarda psikolojik olarak bir geciktirme oluşturabilir hasta olmada. Lakin şunu iyi bilmeliyiz ki her insanın metabolizması diğer insanın metabolizmasından farklıdır.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ya heyecanlandırmadı beni ya.
İnançları, nesilleri, çocukları güvende olan bir dünya istiyoruz. Bütün dünyanın namuslu, cesur, akıllı insanları birlik olun. Bana verilen bir gün. 11 Eylül 2001 tarihinde İkiz Kuleler ile başlattığınız ve sürekli kurduğunuzu söylediğiniz yeni dünya düzeni yalanınızı 11 Mart 2024'te DSÖ'ye ilan ettirdiğiniz pandemi planlarınızı biliyoruz. Yaşayarak öğrendik bazı şeyleri. Hepsinde insanların kanı, gözyaşı ve çalınan alın terleri vardı bu kirli oyunların. Eğer yeni dünya projenizde, teknolojik değişimlerinize insan kanı varsa, çocuklarımız ağlayacaksa, insana eziyet yapılıyorsa, insanın sağlığı tehdit ediliyorsa, biz insan olarak buna karşı sonuna kadar direneceğiz. Ya siz ya biz. Ama size bir tavsiyemiz var. İsterseniz Mars'a gidişinizi hızlandırın. Çünkü teslim olmayacağız.